Sevgili arkadaşlar, merhaba yeniden herkese. Serdar ben. Açıklayarak İngilizce Hikaye Okuyorum video serimizde. Kitabımız Frankenstein'e devam ediyoruz. Volume three ve Chapter two'dayız. We decided to stay in London for a few months. Decide fiilimiz karar vermekti. Stay kalmak. O halde Londra'da birkaç ay kalmaya karar verdik. It was a wonderful city, but I couldn't enjoy it. Londra'dan bahsettiğimiz için it diyebiliyoruz. Öznemiz burada. Ve e, Londra muhteşem, harika bir şehirdi. Fakat ben ondan keyif alamadım. A dark cloud hung over me. Evet, burada hang fiilinin arkadaşlar ikinci halini görüyoruz hung olarak. E, dark cloud dediğimizde koyu bulutlar, e, üzerimde kara bulutlar vardı gibi bir biraz metafor e, burada karşımıza çıkmış. Yani üstümden kara bulutlar, böyle sıkıntılı bir süreci anlatmak için böyle bir ifadeyi tercih etmiş Frankenstein. This is living yanıtını görüyoruz. İşte hayat bu diyor bir yandan da tabii ki. Sonrasında Clerval wanted to meet men who were clever and full of new ideas. Clerval ise e, bazı insanlarla tanışmak istedi. E, bu insanları nitelemek için de bir relative clause who kullanıyoruz. Bu insanlar nasıl? Akıllı ve yeni fikirlerle dolu. O halde şöyle toparlayalım. Clerval akıllı ve yeni fikirlerle dolu insanlarla, adamlarla diyelim, tanışmak istedi. This was not important to me. Bu benim için önemli değildi diyor Frankenstein. My aim was to get the information I needed for my task. Benim hedefim, amacım, görevim için ihtiyaç duyduğum bilgiyi elde etmekti. I took my letters of introduction to the most famous natural scientists. Ben e, bu letters of introduction arkadaşlar, e, hani introduction tanıtma gibi bir e, çeviri doğru oluyor ve letters'da dediği e, mektuplar hani tanıtma mektupları. Tabii bu kendisini anlatan mektuplar, e, işte bilim insanlarına kendi çalışmalarını, kendi becerilerini falan anlattığı mektuplar oluyor. Bunları Frankenstein ne yapmış? E, en ünlü doğa bilimcilere e, e, götürmüş. Yani onlara gösterme amacıyla bunlara götürmüş. Tabii Frankenstein'in buradaki hedefinin ne olduğunu hatırlıyoruzdur herhalde önceki videoları e, izlediysek tabii ki aklımızda bu vardır. Ne yapmak istiyor? E, canavara bir eş yaratmak istiyor ama bunun nasıl yapılacağına dair tam olarak e, bilgi sahibi değil ve oradaki doğa bilimcilere e, tabii ben bunu böyle yapacağım diye sormayacak ama en azından e, fikir sahibi olmak için e, bilgiler edinme çabasında.
I visited these people only for the information they could give me. These people dediği de arkadaşlar önceki sayfada gördüğümüz natural scientists. Yani bir okuma yaptığımızda mutlaka İngilizce'de bu tip e, referanslara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Daha önceki cümlede bahsedildiği için these people ifadesi kullanılmış. Yani bu bilim insanlarından sadece e, onları e, bana sadece e, ihtiyaç duyduğum bilgileri vermeleri için ziyaret ettim diyor. I felt despair when I was with other people ve diğer insanlarlayken karamsarlık hissettiğini belirtiyor. I wasn't like them. Ben onlar gibi değildim. Şuradan devam edelim. Clerval was how I had been in the past. Clerval benim geçmişteki halimdi. Yani ben geçmişte nasılsam Clerval öyleydi diyor. He wanted to learn and do new things. O e, yeni şeyler yapmak ve öğrenmek istiyordu. He was also working towards achieving something he had wanted for a long time. O ayrıca uzun bir süre e, istediği bir şeyi başarmak için çalışıyordu. Evet, buradaki fiillerimiz work, çalışmak, achieve fiili arkadaşlar, başarmak ve sonrasında bir e, geçmişten bahsettiğimiz için bir past perfect'te de hani uzun süredir e, süregelen bir durumu anlatıyor arkadaşına dair. He wanted, peki bu başarmak istediği şey neymiş Clerval'ın? He wanted to go to India so that he could become a trader there. İstediği şey Hindistan'a gitmek arkadaşlar. Hindistan'a bir tüccar olabilmek için gitmek istiyordu diyor buradaki trader ifademizde arkadaşlar. Tüccar oluyor. He was always busy. O her zaman yoğundu, meşguldü. I often refused to go places with him so that I could be alone. Ben onunla, e, ben tek başıma kalabilmek için, tek başıma olabilmek için onunla e, farklı yerlere, yani e, bir yerlere e, gitmeyi e, sık sık reddettim diyor. Bunun amacı da tabii ki yalnız kalıp işine odaklanmak, değil mi? I began to collect the materials that I needed for my new creation. Ve bu materyalleri topluyor arkadaşlar, bakın. E, hikayenin başlarına hemen şöyle bir gidelim isterseniz. Hangi materyalleri topluyor olabilir? Tabii ki canavarı yaratmak için ne yapıyordu? Mezarlıkları kazıyordu ve oradan ölülerin organlarını işte e, kullanabileceği farklı bölümlerini alıyordu. Zaten canavarı da öyle yaratmıştı, değil mi? Begin fiilimizi görüyoruz. Began olarak geçmişte began to collect, yani toplamaya başlamak. New creation dediği de tabii ki yeni ürünü, yeni yaratacağı şey. I hated doing it. Bunu yapmaktan nefret ettim. Bakın, hate gibi, enjoy, like gibi fiillerden sonra bir fiil daha kullanacaksanız arkadaşlar o e, çoğunlukla diyelim ing'li bir fiil oluyor. Yani I hated doing, yapmaktan nefret etmek. After a few months in London, we received an invitation from a friend in the north of Scotland. Evet. Birkaç, e, Londra'da birkaç ay sonra, Londra'da kaldığımız, geçirdiğimiz gibi çevirebiliriz bunu. Birkaç aydan sonra İskoçya'nın kuzeyindeki bir arkadaşımdan e, bir davet aldık. Arkadaşımızdan diyelim. I didn't like being with people. İnsanlarla olmaktan keyif almıyordum. But I wanted very much to see mountains and streams again. Fakat e, dağları ve ırmakları, e, akarsuları yeniden görmeyi çok istiyordum. We accepted the invitation ve daveti kabul ettik. On the way to Edinburgh, we visited Windsor, Oxford, Matlock and the Cumberland Lakes. Burada özel isimler görüyoruz. Farklı şehir e, yerleşim yerleri arkadaşlar. E, Edinburgh'da İskoçya'nın başkenti. İskoç, e, Edinburgh'a giderken işte yol üstünde gibi e, kullanmak istediğimizde on the way ifadesi tercih ediliyor arkadaşlar. Yol üstünde bu şehirleri ve şuradaki gölü ziyaret ettiğini anlıyoruz. I took my equipment and materials so that I could finish my work in the north of Scotland. Ben ekipmanımı ve materyallerimi aldım ki e, İskoçya'nın kuzeyinde, az evvel bahsetti bu yerde işlerimi bitirebileyim diyor. Henry loved the beauty of Edinburgh, but I wanted to finish the journey. Henry, e, Edinburgh'un güzelliğini sevdi fakat ben e, sadece ben e, bu yolculuğu bitirmek istedim diyor. Yani oraya gitmesine rağmen tabii ki e, Frankenstein kafasında bu görevi bitirmek var. Tam tersine arkadaşıysa bu yolculuktan keyif alıyor. Burada e, Edinburgh Kalesi'ni görüyoruz. Sometimes I thought the monster had followed me. E, bazen ben canavarın beni takip ettiğini düşündüm. I was afraid he would kill Henry because I wasn't working fast enough.
Ve e, yeterince hızlı çalışmadığım için canavarın Henry'yi öldürebileceğinden korkuyordum diyor. Canavar ona bir tehditte bulunmuştu. Sevdiklerini öldürürüm demişti ve buradaki bu tehdit aklına geliyor Frankenstein'ın. After a week, we left Edinburgh and traveled on to Perth. Bir hafta sonra Edinburgh'dan ayrıldık ve e, Perth'e doğru e, seyahat ettik. Perth de tabii ki bir yerleşim yeri. But I didn't want to be with strangers or to be a guest in someone's house. Ben yabancılarla e, olmayı ya da bir başkasının evinde bir ziyaretçi e, olmayı istemiyordum. Henry, I want to travel around Scotland alone. Evet, burada Frankenstein konuşuyor, bir konuşma balonu, e, balonu. İskoçya'yı, İskoçya'nın etrafını, işte İskoçya'yı diyelim, e, yalnız başına e, seyahat etmek istiyorum, gezmek istiyorum. Enjoy your stay here and I'll meet you here in a month or two. Sen burada kal, yani buradaki e, e, buradaki kalışından sen keyif al ve e, ben seninle bir ya da iki ay içerisinde burada yeniden buluşurum diyor. Let me be alone for a short time. Bırak da ben e, kısa bir süre yalnız kalayım. When I return, I'll be happier, I hope. Ve döndüğümde umarım daha mutlu olacağım. I'd rather be with you than with these people that I don't know. Henry ise ona bir yanıt veriyor. Ben e, tanımadığım bu insanlarla olmaktansa seninle olmayı tercih ederim. Buradaki would rather e, kalıbımız arkadaşlar bir şeyi yeğlemek, bir şeyi tercih etmek anlamında kullanılıyor. Biraz prefer e, fiili gibi düşünebilirsiniz bu kalıbı gördüğünüzde. I'd rather'dan sonra infinitive olarak karşımıza çıkacak fiiller, yani yalın halde. I have decided to do this. Ben buna karar verdim, bunu yapmaya karar verdim. Then hurry back. O halde hızla gel, yani çabuk dön diyor. My dear friend şeklinde de devam ediyor cümlesine. I wanted to find a place that was very far from everything. Ben her şeyden çok uzakta bir yer bulmayı istedim. I chose a small rocky island in the Orkneys. Ve ben küçük, e, kayalıklı bir adayı, e, Orkneys adındaki bir yerleşim yerinde e, böyle bir adayı tercih ettim diyor. Burada island'ın telaffuzuna dikkat edelim. Yine aynı şekilde choose fiilimizin geçmiş halinde chose dememiz gerekiyor arkadaşlar. Only five people and a few cows lived there. Sadece beş e, insan ve birkaç tane inek yaşıyordu orada.
I lived in a small hut. Ben küçük bir kulübede yaşadım. I worked during the day. Gün e, içinde çalıştım. And in and in the evening I walked along the stony beach to listen to the waves as they crashed at my feet. Evet, güzel şairane bir ifade burada arkadaşlar. Gündüzleri çalışıyor. Akşamları ise bu e, kayalıklı e, sahil boyunca yürüdüğünü söylüyor ve e, bunu yapma sebebi de e, dalgalar ayağıma, e, dalgaların ayağıma e, vurduğundaki e, sesi dinlemek için diyor. Buradaki fotoğrafa da şöyle bir bakalım. Evet, bölümün sonuna ge- geldik arkadaşlar. Çok kısa bir kısım kaldı. As the days passed, I began to hate my work more and more. Günler geçtikçe ben işimden daha fazla nefret etmeye başladım. Sometimes I couldn't do it at all. Ve bazen de bazı günlerde hiç yapamadığını söylüyor işine. And at other times I worked day and night. Ve bazı seferlerde gece gündüz çalıştım. I became restless and nervous. Ee, rahatsız ve gergin olduğunu belirtiyor. Gergin bir hale dönüştüğünü belirtiyor. Restless, a, rahatsız gibi çevirebilir miyiz? Yani rest, e, dinlenmek anlamında arkadaşlar. Restless da tabii ki e, hani o e, şey halinden bahsediyor. Hani çok çalıştığı için dinlenemediği ve bunun da tabii bir olumsuz yansıması var. O e, durumu anlatıyor. Nervous dediğimizde de tabii ki gergin olduğunu anlıyoruz. The whole time I was afraid of meeting the monster. Ve tüm bu süreç boyunca, tüm bu sürede ben canavarla karşılaşmaktan korkuyordum diyor. Son bir kısım şurada. When I worked on my first experiment, I felt excited. This time I felt sick. Ben ilk e, deneyim üzerine çalışırken çok heyecanlı hissediyordum. Bu seferse hasta hissediyordum. Tabii I felt sick biraz daha e, gerçek anlamıyla hastadan ziyade hani bundan e, nefret ettiğini belirtiyor. Yani bundan gerçekten e, çok böyle tiksindiğini anlatıyor bize. Tabii ki yaptığı işin e, boyutunu da, tuhaflığını ve onun için nasıl e, mide bulandırıcı olduğunu da bu, ki, bu fotoğraftan görüyoruz arkadaşlar. Evet, e, Volume üç, Chapter iki bu şekildeydi. Yani kısım iki, bölüm, e, kısım üç, bölüm ikinin e, anlatımını sizler için paylaştım ve sonraki videoda da bakın çok daha heyecanlı bir hale alıyor hikaye. E, Volume üç ve Chapter üç bir sonraki bölümde karşımıza olacak. O videoda görüşürüz. Hoşça kalın.